Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 7 Aralık haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Balık burcuyla devam ediyorum. Bakalım Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu balık olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyormuş. Sevgili Balık burcu arkadaşlarım, sizlerin yüreğinde aslında derinliklerinde bir kalp kırıklığı var. Çünkü sevgiyle başlayan bir ilişkinin flörtöz bir ilişki gibi bitmesi sizin canınızı yakmış. Aldatılmışlık duygusu var. Gerçekten üçüncü bir şahıs var. Ve ne olursa olsun her şeye rağmen bir haber bekleyişi içerisindesiniz. İlişki bitmiş, enerji bitmiş, kalbiniz kırılmış, üçüncü bir şahıs müdahale olmuş ya da üçüncü bir şahıstan dolayı bu ilişki bitmiş sevgili arkadaşlar. Aslında böyle evliliğe gideceğinden emin olduğunuz bir ilişkiye sahipken bunun bitişi, bunun sizin yüreğinizi yakması ve ne olursa olsun size geri adım atmaması, o beklediğiniz haberin askıda kalması sizi biraz yoruyor. Bu haftada bunun yorgunluğunu yaşayacaksınız diyebilirim ben size. Kalp sızınızın üst düzeyde olduğu bir gündem olacak. Tabii ki bu bir kısmınız için. Diğer bir kısmınıza, diğer ağırlık noktasına da baktığım zaman sevgili arkadaşlar, flörtöz bir ilişkiden şikayetçisiniz. Flörtöz bir ilişkinin hakimiyetini evlilik yoluna döndürmeye çaba gösterdiğiniz ve bunun haberini, bunun eylemini beklediğiniz bir hafta, bir gündem olacak sizler için. Artık siz sizlere uyan kısma göre alın. Aklınızdaki kişiye bakalım. Onda durumlar neymiş? Arkadaşlar aklınızdaki kişi yoğun yoğun ikilemler içerisinde. Aslında bir uçurumun kenarında yürüyor. Düştü düşecek ama bunu umursamamaya çalışıyor. Bunu umursamamak daha çok işine geliyor. Çünkü onun hayatından giden bir kadın ya da onun hayatından giden bir kişi onu biraz eksik bırakmış. Bunu gün yüzüne getirmek istemiyor. Bu üzüntüyü yansıtmak hiçbir şekilde istemiyor. Ve ne olursa olsun kendinden emin bir duruş sergilemekle uğraşacak bu hafta ama iç dünyasında büyük bir kaos görünüyor. Yani aklınızdaki kişiye ben baktığım zaman güçlü gibi görünen ama altyapıda güçsüz ve cesaretsiz olan bir insan görüyorum sevgili arkadaşlar. Ve tekrar dönüp dönmemek konusunda, size gelip adım atıp atmamak konusunda da yoğun bir ikilem yaşıyor olarak görünüyor. Peki bakalım enerjileriniz yüksekliği ne durumda olacakmış?
Arkadaşlar sizin enerjinizde düşünce var. Nasıl olacağını düşünüyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğini düşünüyorsunuz. Yani içinden çıkamadığınız bir durum söz konusu. Ben tek miyim? Ben yalnız mıyım? Sadece aynaya baktığım ben miyim? Neler oluyor benim hayatımda? Dediğiniz ve gerçekten ışığınızı görmekte zorlandığınız bir enerjiye sahip olacaksınız bu hafta. Bu hafta sizi biraz zorlayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Çok düşüneceksiniz, inceleyip sık dokuyacaksınız, zaman zaman kurgulayacaksınız ama bu sizin enerjinizi biraz düşük olma ihtimali çok yüksek diyebilirim. Çünkü aklınızdaki kişide bir sabır enerjisi olacak, iki uzaklaşma enerjisi olacak. Bu olduğu yerden, olduğu mevkiden uzaklaşma isteği de olabilir. Duygu olarak sizden uzaklaşma isteği de olabilir. Ama aynı zamanda da sabır enerjisini de çalıştıracak ve gerçekten ikilemde ne yapacağını bilmediği bir durum içerisinde görünüyor aklınızdaki kişi de sevgili arkadaşlar. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmına kartlarım sizler için neler söyleyecek? Arkadaşlar sizler çok elinizi kolunuzu bağlı hissediyormuşsunuz ve devamlı gerçekten bir aldatılıyor muyum acaba korkusunu taşıyormuşsunuz. Ama ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım size diyor ki şeytanca düşüncelerini biraz hafiflet. Oluruna bırak, akışına bırak, çok tutma, çok kurgulama. Elin kolun bağlı değil, bu şekilde hissetme, izle ve gör. Yani olacak şeyleri değiştirmeye bu şekilde gücünüz yetmezmiş. Kartlar sizi bu şekilde uyarıyor arkadaşlar. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Arkadaşlar bu hafta uzun süredir askıya alınan bir durum var. Ve askıya alınan bu durumda da bir başarı elde edeceksiniz ya da bir nefes alacaksınız. Hani böyle her işinizi halledeceksiniz demiyorum size ama en azından bu askıya alma durumunun ya da bir şeylerin hep ertelenme durumunun sizi böyle biraz umutsuzluğa gittiği durumdan çıkacaksınız. Ve galiba siz bu hafta bir başarı elde edeceksiniz arkadaşlar. Yani bir şeyler askıdan inecek. Maddiyat olarak, eğitim olarak, iş yeri olarak yeni düşünceler, yeni projeler olabilir bu. Bir şeyler askıdan inecek ve siz artık ben başarıya ulaşmalıyım diyerek hani şöyle bir silkeleniriz ya, siz bu hafta iş meslek yönünde bunu yaşayacaksınız diye gösteriyor kartlar. Bakalım melek mesajlarımız sizler için ne diyecek? Ve aşk kartımız.
Arkadaşlar, inançta bir sıçrama. Hayallerini takip et. Beklenmedik fırsatlar çıkacakmış bu hafta önünüze. Ve melek mesajımız diyor ki müthiş spiritüel gelişim sağlayacağın bir zaman. Bu durum etrafını seni seven ve inançlarını paylaşan kişilerle çevrelemeni daha önemli kılıyor. Başkalarından yardım almaya açık ol. Geleneksel çözümlerle kendini daha rahat hissedebilirsin veya kalbin yeni yöntemleri deneme özgürlüğü arzu ediyor olabilirmiş. Ve karşılıksız aşk hayal kırıklığı diyor kartınız. Şu an içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealist olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerlerde bekliyor. Hayalindeki kişiyi sıkça imgele. Enerji olarak onu çağır. Nasıl olmasını istiyorsan bunları tek tek kodla. Gece uykuya dalmadan en son saniyelerde onu düşün. Onu tanımasan da ruhen bağlantıda olduğunuza inan. Onu bekle, ona hazırlan. Sevinçli, inançlı, istekli ol. Onunlaymışsın gibi yaşa ve olmuş bil. Tabii ki bunu sevdiğiniz kişi için de yapabilirsiniz sevgili değerli arkadaşlarım. İlle de böyle hiç tanımadığınız birisi için değil de gerçekten barışmak ve hayatınıza dahil olmasını istediğiniz kişi için de bu durumu gerçekleştirebilirsiniz. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.